Arkadaşlar selamlar. Bugün geçici olarak kaldığım evi size göstermek istiyorum. Evim bu gördüğünüz küçücük şirin ev. Yan tarafı sıvasız, arka tarafı sıvasız, sadece önünü sıvamışlar. İçeri giriyoruz. Girişte böyle kocaman bir holümüz var. Holün çatısı yok. Daha doğrusu tavanı yok. Şöyle burada gördüğünüz bu çadır girişli olan yere ben yaptırdım. Evin içerisinde banyosu, tuvaleti yoktu. Buraya banyo ve tuvalet yaptık. Şöyle. Burada eskiden iki tane giriş vardı. İşi uzamasın diye kapıyı olduğu yerde bıraktık. Lavabomuz, ısıtıcımız ve duş yerimiz. Evin girişinde karşı